Herkese merhaba, günaydın arkadaşlar. Bugün 26 Ağustos Perşembe. Her sabah olduğu gibi saat 9-9.30 arasında girişimcilik ve teknoloji ile ilgili haberleri konuştuğumuz, yorumladığımız, birlikte değerlendirdiğimiz programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün birazcık programa moralsiz başladım. Lütfen kusura bakmayın. Çünkü dün gün içerisinde aldığım haberler oldukça moral bozucuydu. Biliyorsunuz birkaç kere üst üste aşılarla ilgili kendi fikirlerimi, kendi düşüncelerimi söylemiştim ama çok yakınım olan bir arkadaşımın arkadaşı aşı yaptırmamış ve Delta varyantı dediğimiz varyanta yakalanıyor ve 2 hafta içerisinde vefat ediyor. Çok üzücü bir olay. Birçok Instagram hikayesinde arkadaşlarımın tanıdıkları, yakınları bu hastalıktan maalesef vefat ediyor. Hastalık kesinlikle kesinlikle hiç acıması yok. Bünye ile alakalı da olabilir tabii ki. Yani bağışıklık sisteminiz eğer kuvvetli değilse, yaşınız da önemli değil. 25-26 yaşlarında hastaneye yoğun bakıma düşebiliyorsunuz ve hızlı bir şekilde sizi hayattan söküp alabiliyor arkadaşlar. Onun için bugün birazcık moralim bozuk açıkçası. Yani umarım görmezden gelirsiniz. Umarım ben de kelimeleri toparlayabilirim. Çünkü gerçekten çok üzgünüm. Yani sosyal medyayı takip etmemek gerekiyor. İnsanlardan hiçbir şekilde haberdar olmamak gerekiyor. Bugün birazcık da Turkcell fiber internetin azizliğini yaşayacağız sanırım. Birçok kere bağlantı öncesinde, yayın öncesinde bağlanmaya çalıştım ama bir problem yaşadım. Şu anda telefonumdan bağlanmaya çalışıyorum. 3G bağlantısıyla, pardon 4.5G bağlantısıyla. Umarım yayında bir aksaklık olmaz. Yeniden hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir açılış yapmış olduk. Biliyorsunuz her gün sabah saat 9 ile 9.30 arasında girişimcilik ve teknolojiye dair gündemin öne çıkan haberlerini birlikte değerlendiriyor ve yorumluyoruz. Şu anda TikTok'tan yayın yapamıyoruz maalesef.
İnternetle ilgili problemimiz olduğu için telefondan bağlanıyorum. Orada bir kesinti olmasını istemiyorum çünkü. TikTok haricinde diğer mecralarda LinkedIn, YouTube, Facebook ve Twitch üzerinden şu anda yayındayız arkadaşlar. Yayınlarımızı bu 4 mecradan, normal günlerde 5 tane mecradan takip edebiliyorsunuz. Sizlere konuk oluyoruz. Girişimcilik ve teknoloji ile alakalı konuları birlikte konuşuyoruz, birlikte değerlendiriyoruz. Eğer bu konular hakkında sizin de bizlere iletmek istediğiniz soru, görüş, öneri, fikriniz varsa bunları bize iletebilirsiniz. Nereden iletebilirsiniz? info@startupteknoloji.com mail adresimizden bizlere kolayca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan her türlü görüş, fikir, öneri ve fikrinizi bizlere ulaştırabilirsiniz. İşbirlikleri ve reklamlar için isa.uysal@startupteknoloji.com mail adresine mail atabilirsiniz. Buradan arkadaşlarımız sizlere hızlı bir şekilde dönüş sağlıyor arkadaşlar. Eğer bir tanıtılması gereken ya da duyurulmasını istediğiniz bir girişiminiz, startup'ınız varsa bülten@startupteknoloji.com'a da mail atabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere hızlı bir şekilde dönüş yapıyoruz ve startup'ınızla ilgili, girişiminizle ilgili sizlere yardımcı oluyoruz elimizden geldiğince. Dilerseniz bugün konuya yine sosyal bir olayla başlayalım arkadaşlar. İstanbul'da yaşayanlarınız bilir. Belli bir saat aralığında taksiye binmeniz, taksi aramanız ve taksi bulmanız mümkün olmuyor maalesef. Çeşitli uygulamalar var. Bir taksi uygulaması var. Uber taksi uygulaması var. Birkaç tane daha işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 7/24 uygulaması var. <clears throat> Bu uygulamalar bile aslında İstanbullu taksi kullanıcısının maalesef derdine derman olamıyor. Birçok kez özellikle belli başlı noktalarda taksiye bulamıyorsunuz. Taksi bulamıyorsunuz ve taksiye binemiyorsunuz. Size gideceğiniz yeri soruyorlar. Kısa mesafe mi, uzun mesafe mi? Zaten turistler, yani ülkemize gelen turistler illallah demiş durumda. Yani bu turistleri o kadar denetleme yapılmasına rağmen, o kadar sürekli baskı yapılmasına rağmen, kontrol edilmesine rağmen bir türlü bu problemlerin önüne geçilemedi maalesef. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir önerisi olmuştu. 1000 tane daha taksi plakası önerisi olmuştu ve bu taksi plakalarıyla aslında yeni bir yönetmelik yayınlayıp Taksilerin tamamının işletmesinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geçmesini istemişti. Ya da bu 1000 tanesi, ben yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bu 1000 tanesinin en azından Büyükşehir Belediyesi'ne geçmesini istemişti. Burada bir standart oluşturulacaktı arkadaşlar. Bu standartlar neticesinde de insanlar rahatlıkla daha önceden kontrolleri yapılmış sürücülerin Büyükşehir Belediyesi'nin standartlarına ulaşmış sürücülerle yolculuk yapıyor olacaktınız güvenli bir şekilde. Ama maalesef sanırım bu Büyükşehir Belediye Meclisi'nde kabul edilmedi ve şu anda her gün sosyal medyada veya televizyonlarda bu haberleri alıyoruz. İşte turistleri kandırdılar, turistlerden bir kilometre ötesi yer için 50 euro, 100 euro para istediler gibi aslında turizme de darbe vuran, buraya gelen turistleri de canından bezdiren bir olay yaşanıyor her gün. Yani çok ağır yaptırımları olması gereken bir durum ama maalesef yeterli yaptırımlar olmadığı için kanunlarımızda bunlara da onları uygulayan, o şekilde davranan sürücüler de maalesef kısa bir süre trafikten men edilse de tekrardan trafiğe çıkabiliyorlar. Kontrollerin çok sıkı yapılması gerekiyor. Evet, ama yeni bir düzenin, yeni bir sistemin de gelmesi gerekiyor açıkçası benim gördüğüm kadarıyla. Bir taksi binicisi, taksi müşterisi olarak da bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Belki bunun önüne bir taksi uygulamasıyla ya da işte Uber uygulamasıyla geçilebiliyor bir nebze. Ama sizler de biliyorsunuzdur, eğer taksi kullanıyorsanız o uygulamaları kullansanız bile günün belli saatlerinde, mesela akşam iş çıkışında kesinlikle taksi bulamazsınız. Yani uygulamaya baktığınızda size yakın taksi yok uyarısı veriyor. Veya işte saat 2 ile 3 arası, 3 ile 4 arası kesinlikle taksiye ulaşımınız mümkün değil arkadaşlar. Bu da sizi tabii ki çileden çıkartabiliyor. Aslında İstanbul'un toplu taşıma birbirine bağlantı, entegre özellikleri çok güzel. İşte Eminönü gibi, Beşiktaş gibi, Mecidiyeköy gibi çok fazla öbek öbek insanın olduğu, çok fazla insanın kalabalık halde bulunduğu yerlere hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz aslında bu altyapıları kullanarak. Ama maalesef taksi konusunda sınıfta kaldık diyebilirim. Aslında bu söylemiş olduğum konuyla alakalı bağlantılı bir haber de vermek istiyorum. Biliyorsunuz Amerika'da Uber uygulaması var ve dünyanın birçok ülkesinde Uber uygulaması var.
Geçen yıllarda Uber uygulaması Türkiye'den çıkmıştı hatırlayacağınız üzere. Şoförlerle ilgili birkaç problem olmuştu. Taksi şoförleriyle kavga etmişlerdi. Hükümete işte baskı yapılmıştı. Taksici birlikleri ve odaları bununla alakalı birçok görüşme sağlamıştı. Ve bunun neticesinde Uber Türkiye'den çıkmak zorunda kalmıştı. Ve fakat tekrardan geri döndü. Neyle geri döndü? Uber taksiyle geri döndü. Uber X-Large uygulaması maalesef şu anda yayında değil, uygulama kullanılamıyor. Dolayısıyla sadece taksilerden bu hizmeti, yani yolculuk hizmetini alabiliyoruz. Bu da belli başlı sorunlara neden olabiliyor arkadaşlar. Uber uygulaması Türkiye'ye gelir mi gelecek dönemde, gelmez mi? Açıkçası bunu çok bilmiyorum ama ben bir taksi kullanıcısı olarak, İstanbullu olarak Uber uygulamasının ve benzer uygulamaların, hatta ve hatta taksici birliklerinin de kendilerinin de böyle bir uygulama oluşturup güvenliği en üst seviyeye çıkartıp şoförlerin de aynı şekilde standartlarını yükseltip bu şekilde trafiğe çıkmalarına sebep olabilirler diye düşünüyorum. Onun için Uber'in bence ekosistem için, taksi ekosistemi için ve biz yolcular için çok büyük bir değer anlam ifade ettiğini düşünüyorum. Umarım bir an önce Türkiye'ye gelir. Zaten saçma bir karar bana göre, kişisel fikrim bu tabii ki. Yani siz müteşebbis hürriyeti olan bir yerde yaşıyorsunuz. Demokrasiyle yönetilen bir yerde yaşıyorsunuz. O zaman sizin uygulamanızı da İngiltere'deki insanlar rekabet açısından işte pazarı ele geçiriyor diyerekten bizim getirimizi kabul etmeyebilirler. İşte Yemek Sepeti yarın bir gün başka bir yere, başka bir ülkeye gittiği zaman ya da başka bir uygulamamız başka bir ülkede iş yapmaya başladığı zaman Türkiye menşeli, onlar da aynı sebeple, aynı mazeretlerle bize karşı çıkabilirler ve kullandırtmayabilirler. Onun için bence müteşebbis hürriyetine engel olmaması gerekiyor hükümetlerin. Dolayısıyla eğer insanların hayatını kolaylaştıran bir mevzu varsa bence burada kesinlikle ve kesinlikle buna karşı çıkmamalı insanlar. Hemen isterseniz taksi meselesinden sonra bu, çünkü gerçekten çok önemli bir mesele. Türkiye'nin yarayan kanası. Dün ve evvelki gün Twitter'da gündemde zirvesini korudu taksi meselesi. Birçok problem var. Taksim Meydanı'nda yine uygulama yapmış polislerimiz ve fakat trafikten men edilse de Ehliyetlerine el konulsa da onlar gibi çalışacak olan bir sürü insan var. Yani niyeti bozuk, onlar gibi çalışacak olan dışarıda bir sürü insan var. Yine plaka sahipleri o insanlara görev veriyorlar ve hızlı bir şekilde parayla satılıyor. Üstelik bir de şoförlük belgesi. Ehliyetleri de olduğunda kolaylıkla, rahatlıkla trafiğe çıkabiliyor arkadaşlar. Bu konuyla alakalı fikirlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. İsterseniz şu anda sizlere ulaştığımız mecralardan bizlere yorum bırakabilirsiniz, mesaj bırakabilirsiniz. İsterseniz az önce belirttiğim gibi info@startupteknoloji.com'dan da bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş haberlerimize geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, haberlerimizi Startup Teknoloji ekibiyle birlikte hazırlıyoruz bu programı. Zaten programımızın özelliği startupteknoloji.com'da öne çıkan girişimcilik ve teknoloji haberlerini sizlere sunuyoruz. Bunları birlikte yorumluyoruz, gündemi değerlendiriyoruz. Şimdi sıradaki haberimiz aslında bir geri dönüşüm hikayesi de olabilecek bir haber. Çünkü elektrikli arabaların bataryaları problemi şu anda konuşuluyor. Bu arabaların işte 2025 yılına kadar milyar sayısına ulaşacağı ve bu arabaların, elektrikli araçların aslında doğayı korumak için üretilen elektrikli araçların bataryalarının daha sonra problem olacağını bilim insanları bahsediyor. Haberin detaylarına startupteknoloji.com adresimizden ulaşabilirsiniz. Fakat enteresan sayılar var. Bu sayılardan bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar bataryalı, şarj edilebilen bataryalar, yani lityum iyon teknolojisiyle üretilen bataryalar piyasaya sürülmüş arkadaşlar ve bu bataryalar bildiğimiz telefon bataryası ya da evlerimizde kullandığımız bataryalar gibi değil, oldukça büyük bataryalar. Dolayısıyla bunların imhası zaten büyük bir problem veya geri dönüşümü aynı şekilde. Ve fakat Tesla bununla alakalı bir çalışma yaptığını duyurmuş. İşte milyonlarca bataryayı tekrardan kullanılmak üzere depolayabileceklerini Texas, Nevada'da böyle bir tesis kurduklarını söylemiş. Umarım diğer bataryalı araç üreten şirketler de bu tip önlemler alırlar. Doğayı koruyoruz diye yola çıktıkları bir proje hayata geçti. Elektrikli araç projesi daha sonra 10-15 yıl sonra gelecek nesillerin felaketi olmaz diyelim ve diğer haberimize geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz pandemi döneminde fitness uygulamaları, belli başlı daha doğrusu uygulamalar çok ön plana çıktı. Özellikle evlere kapalı kaldığımız dönemlerde sosyal hayatı kesintiye uğratmayacak birçok uygulama hayatımıza girdi. Bunların başında gelen uygulamalardan birisi de fitness uygulamalarıydı. Fitness uygulamalarından ULive diye şey yapayım, seslendireyim. ULive, Tech One VC ve 20 Ventures liderliğinde İzzet Zakuto ve Ozan Çağlar İnanç'ın da dahil olduğu yatırım turunda 3.8 milyon dolar değerleme üzerinden 350 bin dolar yatırım aldı arkadaşlar. ULive ne işe yarıyor? İstediğiniz yerde istediğiniz şekilde grup derslerine, fitness, spor derslerine, yoga derslerine, pilates ve fitness derslerine katılabiliyorsunuz. Güzel bir uygulama arkadaşlar. Eğer şeyiniz varsa, böyle uygulamalara ilginiz, alakanız varsa, spor yapmayı seviyorsanız sizler de indirebilirsiniz ULive uygulamasını. Ben çok değerli buldum gerçekten ve yatırım da aldıklarına göre bundan sonra daha da geliştireceklerini düşünüyorum. Bir diğer haberimize geçelim isterseniz. Instagram şu aralar çok konuşuluyor. Yaptığı yenilikler, denemeler, TikTok'tan aşırdığı <laughs> özelliklerle birçok yerde konuşuluyor Instagram. Instagram'ın yol haritası konuşuluyor. İşte Facebook'la entegrasyonu, WhatsApp'la entegrasyonu sürekli konuşuluyor. Tabii Instagram mühendisleri ve yazılımcıları da boş durmuyor. Geçen Haziran ayında sizlere söylemiş olduğumuz işte bütün aslında Instagram kullanıcılarının bir link bırakarak o linke göndermelerini, biliyorsunuz 10.000 takipçinizin olması gerekiyordu yukarı kaydır özelliği açabilmeniz için. Ama Instagram aldığı kararla birlikte artık link eklemesi yaptırabiliyor. Bu uygulamayı beğenmiş olmalı ki test aşamasında Instagram şu anda yukarı kaydır olarak yapmayacak. Sadece oraya bir buton bırakacak ve ona basmanız gerekecek arkadaşlar. O butona bastığınız zaman zaten kişi, sizin takipçiniz direkt o internet sitesine gidebilecek. Tabii bu affiliate uygulamalarını, affiliate sistemlerini nasıl etkileyecek? Biz de merakla bekliyoruz açıkçası. Uygulama yayına alındıktan sonra gelişmeleri sizlere haber vermeye devam edeceğiz Startup Teknoloji olarak. Aslında güzel bir haber. Şu aralar çok bu tip haberleri alıyoruz uygulamalardan ve daha önce neredeydiniz? Yani neden daha önce yapmadınız diye insanın sorası geliyor açıkçası. Benim de kullanmaktan keyif aldığım ve ilk kurulduğu andan itibaren ikinci el eşyalarımı sattığım ya da ikinci el sahibinden almak istediğim ürünleri alabildiğim bir mecra var. Letgo biliyorsunuz Türkiye'ye ilk girdiğinde bayağı sansasyon oluşturmuştu. Herhangi bir reklam vesaire sistemi olmadığı için bu para nereden geliyor diye bayağı bir sorgulanmıştı.
Letgo. Letgo şu anda Letgo Türkiye'de ödeme ve kargo hizmetleriyle alakalı ortaklaşa bir işbirliği gerçekleştirildi. Ödeme konusunda iyzico, kargo hizmetleri konusunda da yurt içi kargo ile anlaşmış Letgo. Buna göre Letgo müşterileri eğer yüz yüze alışverişi gerçekleştiremiyorlarsa başka bir şehre ürünlerini gönül rahatlığıyla gönderebilecek bundan sonra arkadaşlar. Nasıl mı? Yurt içi kargoya Letgo'dan sattığınız ürününüzü teslim edeceksiniz. Bu sistemde kayıtlı olacak. Karşı tarafta ödemesini yapmış olacak fakat bu ödeme sizin hesabınıza geçmeyecek. Ürün teslim alındı, test edildi, onaylandı. Daha sonrasında ürünü size ücreti yatırılmış olacak iyzico tarafından. Yani paranız aslında bir yerde askıda tutulmuş olacak. Bu birazcık şeyi anımsatıyor. Sahibindenin param güvende özelliğini hatırlatıyor. Bence iyi bir uygulama. İnsanları güvende tutmak ve kandırılmalarına yol açacak sebepleri ortadan kaldırmak bence güzel bir uygulama. Ve fakat bu uygulamanın da bizim nasıl söyleyeyim, yani piyasadaki uyanık insanlar diyeyim, bir bug'ını bulmuşlar arkadaşlar. Nasıl mı? Mesela bir ürün gönderiyorsunuz, elektronik bir ürün. O ürünü teslim alıyor. Ürünü açıyor. İçerisinden önemli olan kartını, yani anakart dediğimiz kartını alıyor. Eski kartı takıyor ve bu ürün çalışmıyor diye iade ediyor kullanıcısına. Ve parası da kendisinde kalmış oluyor. Böyle bug'lar var. Umarım Letgo ve sahibinden bu tip bug'ları da önleyici geliştirmeler yaparlar bir an önce. Ve insanlar korkusuzca, güvenli bir şekilde alışveriş yapmaya devam ederler. Hemen diğer haberimize geçiyoruz. Arkadaşlar, araçlarda problem yaşadığınız zaman ya da aracınızla alakalı işte tamir olsun, parça bulma olsun, bu konularda problem yaşadığınız zaman soluğu nerede alıyorsunuz? Tabii ki sanayi sitelerinde. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar bilir. Sanayi Mahallesi'ndeki sanayi sitesi, Maslak Oto Sanayi sitesi araç tamiri için ve işte bu tip malzemelere ulaşmak için birebir olan yerlerden, olan sitelerden. İstanbul'da hemen hemen bilmeyen yoktur. Buralar oldukça fazla mesai yapar ve araçlarımızı gözümüz kapalı, çok iyi ustalar var çünkü, gözümüz kapalı teslim ederiz. Hızlı bir şekilde de alırız.
Fakat Mısır'da iki tane arkadaş farklı bir uygulama geliştirmişler arkadaşlar. Ve bu uygulamaları için de yatırım almışlar. Şöyle işliyor uygulama. Siz bu uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamanın ismi Odiggo. Bu arada 2.2 milyon dolar yatırım aldı arkadaşlar. Amerikalı ve birçok şeyden, venture capital'den yatırım aldı. Servis, bakım, onarım gibi birçok hizmeti aslında kullanıcılarla, son kullanıcılarla buluşturuyor. Bu kullanıcılar uygulamadan kendisine en yakın parça tedariği konusunda, tamir bakım konusunda, işte lastiğiniz patladı, o uygulamanın içerisinde hangi servisler var, hangi şeyler var, iş yerleri var, onlara ulaşabiliyorsunuz. İşte bazen yerinize çağırıyorsunuz, bazen siz gidiyorsunuz. Bu uygulama oldukça fazla tutmuş, sanırım 60 binden fazla uygulamayı kullanan kişi var. Şu anda uygulamayı globale açmaya hazırlanıyor bu arkadaşlar. Umarım Türkiye'de de böyle başarılı araçlarla alakalı, araç parçalarıyla alakalı, araç servislerine ulaşmayla alakalı uygulamalar geliştirilir, yapılır. Buna benzer ben biliyorum aslında var ama öne çıkmış veya işte çok popüler olmuş uygulamalar değil bunlar. Belki de ileriki günlerde bizler de haberini veririz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim isterseniz. Yavaş yavaş programımızın sonuna gelelim. 22 geçiyor aslında, birazcık erken biliyorum. Fakat dediğim gibi insanlar gerçekten sosyal medyadan inanılmaz etkileniyor. Etkilenmemeniz mümkün değil. Her gün bir yakınınızın vefat haberini alıyorsunuz. Instagram'dasınız, Twitter'dasınız, Facebook'tasınız. Yani sosyal bir hayatınız var günün sonunda. O olmasa telefonla sizi arayıp bilgi veriyorlar ve çok moraliniz bozuluyor. Şöyle yapalım. Son duyurularımızı yaptıktan sonra yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Biliyorsunuz her gün hafta içerisinde bugün sanırım 9. programımız, yarın 10. programımız olacak. 2 haftadır yayındayız. Hafta içi her gün saat 9'da 9.30 arasında startupteknoloji.com internet sitemizde öne çıkan girişimcilik ve teknoloji haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Sizlerle beraber yorumluyoruz. Normalde 5 tane mecradan sizlerin misafiri oluyoruz arkadaşlar. Neydi bu mecralar? TikTok. Bugün TikTok'tan yayın yapamadık internet problemimizden dolayı. Facebook, LinkedIn, YouTube ve Twitch kanalları üzerinden yayınlarımız oluyor. Buralardan bizleri izleyebiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. Yayınlarımızla alakalı görüş, fikir, öneri gibi yorumlarınızı bizlere ulaştırabilirsiniz. info@startupteknoloji.com'dan her türlü bize yazabilirsiniz. Bülten@startupteknoloji.com'dan da arkadaşlar bizlere girişiminiz ve startup'ınızla alakalı gelişmeleri ya da yeni bir şey kuruyorsunuz, oluşum kuruyorsunuz. Bununla alakalı kuruluş süreçlerini anlatabilirsiniz, yazabilirsiniz. Arkadaşlarımız hızlı bir şekilde size dönüş yapıyor ve hızlı bir şekilde de internet sitemizde yer alabiliyorsunuz. Reklam ve işbirlikleri için isa.uysal@startupteknoloji.com'a da mail atabilirsiniz. Buradan da yine arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız size hızlı bir şekilde dönüş yapıyorlar ve internet sitemizde ve diğer platformlarımızda nerede yer almak istiyorsanız orada sizleri öne çıkartabiliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Umarım güzel haberlerle burada oluruz. Yine söylüyorum, kapatırken yine hatırlatmak istiyorum. Lütfen ama lütfen aşılarımızı olalım, ailemizi koruma altına alalım, çocuklarımızı koruma altına alalım. 6 Eylül'de okullarımız açılıyor. Lütfen ama lütfen buna çok dikkat edelim. Yarın görüşmek üzere güzel haberlerle. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin, iyi günler.